Evet sevgili arkadaşlar, hız problemleriyle ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. Hızları ve yönleri yukarıda verilen iki araç A ve B'den aynı anda yola çıkıp C'de karşılaşacaklarmış. B'den hareket eden araç karşılaşmalarından 4 saat sonra A'ya varmış. B'den hareket eden araç karşılaşmalarından 4 saat sonra A'ya vardığına göre formülümüz neydi bizim klasik formülümüz? Yol eşittir hız çarpı zamandı. Şimdi B'den hareket eden aracımız karşılaştı, yani C'ye geldi. Hızı 60'tı. Kaç saatte buradan buraya gelecek? 4 saatte. 60'ı 4 ile çarptığımız zaman, yani hızını zaman olan 4 ile çarptığımız zaman buradaki yolu verecektir bize. Buradaki yol 240. Şimdi filmi başa saralım. En başa geri döndüğümüzde 240 kilometreyi 40 kilometre hızla bu 6 saatte gitmiş olacaktır. Bu 6 saatte buraya vardığına göre karşılaşma da eşit süreli olacağından bu da buraya 6 saatte gelecektir. Dolayısıyla 60'ı 6 ile çarptığımız zaman buradaki yolun da 360 kilometre olduğunu söylemiş oluruz. İkisinin toplamı toplam yolu. Bize BC'yi sormuş. BC arasındaki uzaklığında 360 kilometre olduğunu söylemiş oluruz. A kentinden hızı 2V. Bir yol çizelim şöyle, güzergah çizdim. Şuraya A olarak söylemiş oldum arkadaşlar. Şuraya da B diyelim. A'dan hızı 2V olan, B'den de hızı 5V olan iki hareket aynı anda birbirlerine doğru hareket ediyorlar ve 4 saat sonra karşılaşıyorlar. Şimdi formülümüz yol eşittir hız çarpı zamandı. 2V hızıyla 4 saat sonra karşılaşıyorsa şuradaki yolun 8V uzunluğunda olduğunu, buradaki yolun ise 5V çarpı 4'ten 20V uzunluğunda olduğunu söylemiş oluruz. A'dan hareket eden araç karşılaşmalarından kaç saat sonra B'ye varır diye söylüyor. Karşılaştığı noktadan B'ye olan uzaklık 20V. Yani yolun uzunluğu 20V eşittir. Hızı A'dan hareket eden söylendiği için 2V çarpı T. V'leri sadeleştirdik. 20'yi de 2'ye böldüğümüz zaman 10 saat sonra karşılaşmanın gerçekleştiği, daha doğrusu A'daki aracın B'ye varacağını söylemiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakarsak A ve B arası uzaklık 225 kilometreymiş. A'dan bir motosikletli, B'den ise bir ortalaması saatte 30 olan bir kamyon birbirlerine doğru yola çıkmışlar, hareket ediyorlarmış. Dolayısıyla şurada A'da bir tane motosikletimiz var. B'de de hızı 30 olan bir aracımız var. A'daki motosikletin hızına da V demiş olduk. Motosikletli, yani hızı V olan 150 kilometre yol gelecekmiş. 150 kilometre yol geliyorsa toplam yolumuzda 225 olduğuna göre 225'ten 150'yi çıkartırsak Kamyonetin alacağı yolun, kamyonun alacağı yolun da 75 olduğunu söylemiş oluruz. Şuraya da 75 olacak şekilde yazdık. Bize söylenen ne? Motosikletli 150 kilometre yol alınca kamyonla karşılaştı. Geriye kalan yolu kaç dakikada alır? Şimdi dikkat edersek buraya kadarki geldiği yol 150. Buraya kadarki geldiği yol, gideceği yolsa bizden istenen ise 75 kilometre olduğunu söylüyoruz. Burayı kaç dakikada geliyorsa burayı da onun yarısı kadar sürede gidecektir. Buradaki yolun 150'nin yarısı olduğunu görünce. Pekala bu 75 kilometreyi kamyon 30 kilometre hızla ne kadar sürede alıyorsa motosikleti de 150 kilometreyi o kadar sürede almış olacaktır. Buradan yol yani 75 eşittir 30 çarpı T'den, T buradan 75 bölü 130 olmuş oldu. Peki bulduğumuz bu 75 bölü 30 saat midir, dakika mıdır? Buradaki saat niye saat? Çünkü birimleri bize şu söylenen yani hızdaki verilen ifadelerden anlamış olacağız. Saatte dediği için buradaki bizim saat olmuş olacak. Pekala saati dakikaya çevirmek için ne yapıyoruz? 60'ta çarpıyoruz. Burası saat idi. Bunu dakikaya çevirmek için 60 ile çarpacağımızı söylüyoruz. 60 ile 30 sadeleşti. 2. 2 ile de 75'i çarptığımız zaman 150 dakika olduğunu bulduk. Şimdi az önce söylediğimiz ifadeyi bir daha söylersek kamyon 75 kilometreyi yani 150 dakikada gelmiş oldu. O zaman motosiklette de 150 kilometreyi 150 dakikada gelmiş oldu. 150 kilometreyi 150 dakikada geliyorsa 75 kilometreyi ne kadar dakikada gider diye soruluyor. Dolayısıyla cevabımız 75 olacaktır diye söylüyoruz sevgili arkadaşlar. Hızları toplamı saatte 150 kilometre olan iki araç A ve B noktalarının aynı anda birbirlerine doğru hareket ederek 3 saat sonra C'de karşılaşıyorlarmış. A'dan hareket eden araç C ile B arasındaki uzaklığı 4,5 saatte aldığına göre bu aracın saatteki hızı kaç kilometredir? Yani A'daki aracımızın hızı bize sevgili arkadaşlar sorulmuş. A'daki aracın hızına V diyorum. Hızları toplamı da 150 olduğu için B'deki aracımızın hızına da 150 eksi V olarak yazmış oluyorum. Birbirlerine doğru hareket ediyorlarmış ve 3 saat sonra karşılaşıyorlarmış arkadaşlar bu araçlarımız. A'dan hareket eden araç C ile B arasını uzaklığı 4,5 saatte alacakmış. AC arasını burayı 3 saatte aldı. Hangi aracımızdan bahsediyoruz? V burayı 3 saatte aldı. Burayı ise 4,5 saatte alıyormuş. Burayı ise sevgili arkadaşlar 4,5 saatte alıyormuş.
Orantı kuralım. V hızıyla 4,5 saatte almış oldu burayı. Diğer aracımız, yani başlangıca göre bakarsak 150 eksi V olan aracımız ise burayı karşılaşma süresi 3 saat olduğu için 3 saatte aldığını söylemiş oluruz. Hızla zaman ters orantılıdır. Bir aracımızın hızı ne kadar fazlaysa süre o kadar azalacaktır. Ters orantıda karşısındakiyle çarpıyorduk. Karşısındaki değerle çarparsak 4,5 V eşittir. 3 ile çarptığımız zaman 450 eksi 3V oldu. Eksi 3V'yi de karşı tarafa aldığımız zaman artı 3V olarak geçtiğinde 7,5V eşittir 450 olarak yazmış olalım. 7,5V'yi de 15 bölü 2 olarak yazalım. Sadeleştirme işlemimiz kolay olmuş olsun. 450 dedik. 15 ile 450 sadeleştirdik. 30 V eşittir. 30'da da 2'yi çarptığımız zaman 60 olarak sevgili arkadaşlar elde etmiş oluyoruz. Hızları dakikada 15 metre ve 20 metre olan iki hareketli çember üzerindeki A noktasından ters yönde hareket ederek 6 dakika sonra karşılaşıyorlarmış. Hareketlerinden hızlı olan karşılaşmalarından kaç dakika sonra hızlı olan karşılaşmalarından kaç dakika sonra A'ya varacaktır diye bize söylüyor sevgili arkadaşlar. Şimdi 6 dakika sonra karşılaşıyorlarsa, yani şuraya kadarki mesafe, şurada diyelim ki karşılaştıklarını söyleyelim. 15 çarpı 6'dan 10 saatte dakikada 15 metre yol alan 15 çarpı 6'dan alacağı yol 90 metredir. Şu kısmın 90 metre olduğunu söyledik. Diğer aracımız ise 20 metre hızla 6 dakikada 20 çarpı 6'dan 120 metre yol alacaktır diye söylüyoruz. Hareketlerden hızlı olan, yani şuraya gelmiş oldu şu şekilde hareketiyle, kaç dakika sonra karşılaşmalarından kaç dakika sonra A'ya varır diye söylüyor bize. Karşılaşmalarından sonra geriye 90 metrelik yolu kalmış oldu. Hızı da 20 idi. 90 eşittir 20 M'den sıfırları sadeleştir. M eşittir 9 bölü 2'den 4,5 olarak sevgili arkadaşlar elde etmiş oluyoruz dedik. Hızı saatte 75 km olan bir hareketli A noktasından, hızı saatte 100 km olan diğer bir hareketli B noktasından birbirlerine doğru aynı anda hareket ediyor. C gibi bir noktada karşılaşıyorlarmış. A'dan hareket eden araç karşılaşmalarından 4 saat sonra B noktasına varmış. Şimdi A'daki aracımız C'ye geldi.
4 saat sonra da karşılaşmalarından 4 saat sonra da B'ye gelecekmiş. Hızı 75, zaman 4 saat, 75 çarpı 4'ten bu yolun 300 kilometre olduğunu söylemiş oluruz. Şimdi başa dönersek 100 kilometre hızla giden aracımız B'den C'ye gelecekti. Bu da 3 saatte buraya gelecektir. Bu 3 saatte buraya geliyorsa bu da 3 saatte buraya gelmiş olacaktır. 75'i 3 ile çarptığımız zaman buradaki yolun da 225 kilometre olduğunu söyleriz. Bize toplam yol soruluyor. İkisinin toplamından 525 kilometre olduğunu söylemiş oluruz. Bir dahaki derste sevgili arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.